Sıcaklıklarla e, ilgili şöyle bir değerlendirmemiz var. E, Dün pazar günü örneğin e, yurdumuzda Mart ayının rekorları kırıldı. Sıcaklık açısından çok yüksek sıcaklıklar gördük. Örneğin Samsun Terme'de otuz altı derece ölçüldü ki bu Temmuz-Ağustos sıcağıdır. Tüm yurtta da e, pazar günü çok yüksek sıcaklıklar ölçtük. Ancak salı gününden itibaren ise bu sıcaklıkların birdenbireye, yani bir iki günde birden otuz derece birden neredeyse, örneğin Samsun Terme dedik, otuz altı derecelerden dört beş derecelere kadar düşecek. Yaptığımız son değerlendirmelere göre yurdumuz salı gününden itibaren Balkanlar üzerinden gelmesini beklediğimiz soğuk ve yağışlı bir havanın etkisi altına girecek. Yaklaşık dört gün boyunca önceki Trakya'dan başlayarak Marmara bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi şeklinde devam edecek olan yağışlar İç Anadolu bölgesi ile doğu kesimlerde kar şeklinde, batı kesimlerde ise yağmur ve sağanak şeklinde olacak. Ankara için çarşamba, perşembe günleri bir kar yağışı bekliyoruz ancak etkili değil. Hafif şekilde bir kar yağışı bekliyoruz. E, hayatı, olağan hayatı etkileyecek bir durum gibi gözükmüyor. Ancak Ankara'daki sıkıntı sıcaklıkların yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerden birden eksi iki, eksi üçlere düşmesi. İstanbul'da kar yağışı beklemiyoruz. İstanbul'daki yağışlar sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde. İstanbul'da da yine sıcaklıklar düşecek. Mevsim normalleri civarına, yer yer altına. İzmir'de de kar yağışı beklemiyoruz. İzmir'deki yağışların da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olma ihtimali var. E, ayrıca bir de fırtına uyarımız var. Tüm denizlerimizde fırtına bekliyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. iki üç gün boyunca denizlerimizde rüzgar kuvvetli ve fırtına şeklinde esecek. Yine Doğu Anadolu bölgesinde güney yönlerden e, rüzgarın fırtına şeklinde, e, İç Anadolu bölgesinde Akdeniz'in Toroslar mevkiinde ve Karadeniz'in iç kesimlerinde yine rüzgarın fırtına şeklinde eseceğini tahmin ediyoruz. Bu salı gününden itibaren yurdumuzu etkileyecek soğuk ve yağışlı havanın arkasından Mart ayının yirmi dördünden sonra sıcaklıkların tekrar artacağını, yağışların etkisini kaybedeceğini ve Mart ayının sonuna kadar e, sıcaklıkların artacağını e, tahmin ediyoruz. Ramazan bayramının ilk günlerinde ise Akdeniz'e inen bir e, yağışlı havayla birlikte daha ılık, daha sıcak bir e, bayram geçireceğimiz, ancak bayramda özellikle batı kesimlerde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışları göreceğimizi tahmin ediyoruz.